Bugün sizlerle bebeklerde kabızlık hakkında konuşacağız. Kabızlık genellikle bebeklerin birkaç gün kaka yapmamasıyla karıştırılabiliyor. Ama burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Bazı bebekler her beslenmeden sonra kakasını yapabildiği gibi bazı bebekler de 4-5 gün sonra kakasını yapabiliyor. Buradaki ince ayrıntı şurada. Eğer bebek normal formda, yumuşak formda 4-5 gün sonrasında kakasını yapıyorsa bizim için kabız değildir. Ama kakasını yaparken çok zorlanıyorsa, ıkınıyorsa, kızarıyorsa ve kakasını yaptığı zaman top top ve katı kıvamda oluyorsa evet, orada kabızlık var diyebiliriz. Peki kabızlığa nasıl destek olabiliriz? Bunlara bakalım. Öncelikle şunu unutmamak gerekiyor ki kabızlık durumu, yani bebeğin kabızlık durumu ailedeki genetik faktörlerden etkilenebiliyor. Eğer birinci derecede akrabalarda çocukluk döneminde kabızlık varsa çocukta da görülebiliyor. İkinci faktör ise demir damlaları. Doktor önerisiyle kullanılan bu demir damlaları kabızlığa sebep olabiliyor. Bu durumda doktora danışılabilir ve onun önerdiği yolda bebek tedavi edilebilir. Kabızlık durumunda bebekleri ikiye ayırabiliriz. İlk 6 ay ve ilk 6 aydan sonrası. İlk 6 aylık dönemde bebeğin tek besin ihtiyacı anne sütüdür. Ve anne sütünden ihtiyacı olan bütün besin içeriklerini ve sıvı ihtiyacını alır. Burada anne şunu yapabilir. Bir, su tüketimini artırabilir ki bu direkt bebeğini etkileyen faktörlerden bir tanesi. Sütünün miktarını da etkileyen faktörlerden bir tanesi. 2. Lifli gıdalardan daha çok beslenebilir. Bu iki faktör bebeğin bağırsak hareketlerine destek olmak için birebirdir. İkinci grupta ise ek gıdalara geçen 6. ay sonrası bebeklerimiz yer alıyor. Ama unutmamak gerekiyor ki hala 1 yaşının sonuna kadar ana öğünleri anne sütüyle karşılanmalı. Anne sütüyle beslenmenin mümkün olmadığı durumlarda doktor önerisiyle devam sütü kullanılabiliyor. Bu durumda da devam sütünün istenilen talimatlara uygun bir şekilde hazırlandığından emin olmamız gerekiyor. Çünkü bu da kabızlığı etkileyen faktörlerden bir tanesi. Dikkat etmemiz gereken nokta ise haşlanmış patates, pirinç, demir damlaları yine bu dönemde bizim kabızlığa sebep olan gıdalar olarak gösterebileceğimiz gıdalardan. Bunların yerine elma, armut gibi gıdalar kullanılabilir, yulaf verilebilir bebeğe. Ama şu da unutulmamalı ki 6. aydan sonra, yani ek gıdalara geçildiği zaman su vermeye başlıyoruz bebeğe. Ama burada şöyle bir önemli nokta var. Bebek karnını suyla çok kolay bir şekilde doyurabiliyor. Öncelikle anne sütü verilsin ya da kullanılıyorsa doktor önerisiyle devam sütü verilsin. Ondan sonra bebeğe suyu teklif edilsin. Çünkü bebek ilk başta suyunu alırsa eğer karnını direkt onunla doyuracaktır ve bu tamamen beslenmesinde eksikliklere sebep olacaktır. Yine aynı şekilde ana öğününü aldı sütüyle birlikte ara öğünlerinde katı gıdalarını aldı. Önce karnını katı gıdayla doyuruyor bebeğimiz. Daha sonrasında suyunu içerek yine bağırsak hareketlerine destek olmuş oluyor. Şu var ki 6-9. ayda bir 30 milim 60 milim arasında denenebilirken verilen su miktarı daha sonrasında bu biraz daha arttırılabiliyor. Ama burada bizim için önemli olan noktalardan bir tanesi de meyve suyu tüketimi. Elma, armut ve kuru erik suları gerçekten kabızlığa birebir gelen meyve sularıdır. Ama yine bebek bunların hem tadından dolayı hem de sıvı oluşundan dolayı Lıkır lıkır içip karnını onunla doyurmak isteyecektir. Burada da dikkat etmemiz gereken beslenmesi yapıldıktan sonra bebeğe bu meyve sularının verilmesi. Yine ilk başlarda bebeklerde bir 30-60 milim verilebilir 6-9. aylarda. Daha sonrasında bu 120 milimlere çıkabilir. Ama şu da dikkat edilmeli ki biz her zaman aslında ek gıdalara geçtiğimiz zaman meyve suyu değil meyve püresi vermek istiyoruz. Çünkü meyve suyunun içerisindeki kolayca vücuttan emilebilen, sindirim kanalından geçip gidebilen şekerler var. Bu sayede de diğer henüz emilimi bitmemiş besin öğelerinin vücuttan atılmasına sebep olabiliyorlar. Bu yüzden verilirken dikkat edilsin. Önce bebeğin karnı katı gıdalarla doysun, daha sonrasında meyve suları verilsin. Ama bu dönem geçtiği zaman yine meyve püreleriyle bebek beslenmeye devam edilsin.